Ben T C ile anlaşmak istemiyorum. Seninle anlaşmak istiyorum yüzbaşı.
Benle. Öyle mi? Birincisi, T C demeyeceksin. Türkiye Cumhuriyeti diyeceksin. İkincisi, benimle anlaşırsan, ki ben hiç zannetmiyorum, ama oldu ki anlaştın, Türkiye Cumhuriyeti ile de anlaştın demektir. Üçüncüsü, öyle T C, M C deyip artistlik yapmayacaksın. Benim sınırımı zorlamayacaksın. Konuş.
Doktor. Doktor çok büyük bir katliam planı. Eğer planladığını yaparsan şuna emin olabilirsin ki yüzbaşı, önümüzdeki bir yıl boyunca bütün dünyada herkes